Dostlar selamlar, hoş geldiniz. Ben Chiko.
Geldi adam.
Bugün 2026 yılının en kırık ADC'sini oynayacağız. Bunu main hesapta 2-3 kere yayında oynadım. Abi o kadar bozuk bir şampiyon ki oyunda göreceksiniz. Hemen rünleri anlatayım. Corki oynayacağız bugün. Buradan gidip yenilmez giriyoruz. Buradan can seçiyoruz. Abi gerçekten bu videoyu bayağıdır çekmek istiyordum. Çok güçlü. Gerçekten can biçen Collector Ebedi bu 3 item alıp %70 hasar atabiliyoruz. Hemen oyuna geçelim. Oyunumuz başladı kankalar. Şimdi Corki neden güçlü hemen anlatayım. Şimdi bizim E skill'imiz büyü direnci ve zırh kırıyor. O yüzden E skill'ini açıyoruz. Üstüne pasifimiz saldırı gücünün yanında gerçek hasar da atıyor. O yüzden level 1'de direkt trade'e girip karşı ADC'nin yarı canını alabiliriz. Agresif oynamamız lazım. Ve video, muhtemelen siz bunu izlediğinizde 10 gündür 2 haftadır video gelmiyor kanala. Editörle yolları ayırdık. O yüzden artık videoları ben ve kız arkadaşım yapacağız birlikte. İkimiz de bu işi bilmiyoruz.
Hocam kendi adına konuş.
Şöyle vurduk. O yüzden tamam. Tamam, devam devam devam. Ha ya abi gördünüz mü? Gerçekten çok güçlü. Elo kasmak istiyorsanız kesinlikle oynamanız lazım. Abi hiçbir şey yapmadım. E skill'ini açtım. Zırhla büyü dirençleri kırıldı. Üstüne sal, bakın şimdi. Mesela 67 vuruyorum değil mi? Yanında bir de 13 gidiyor. Bu pasifimiz true damage atıyor. Yani gerçek hasar atıyor. Can biçen collector alıp manyak güçlü bir şey olacağız. Ha neden video gelmedi? Editörle yolları ayırdık. O yüzden video gelmedi kanala. Artık ben ve kız arkadaşım yapacağız videoları. Elimizden geldiği kadar. Bu
Hocam sus be.
Bir fikir belirtmiş Şenol Hoca.
arada can biçen alacağız ilk item. Bir tane de şey alalım. Konsept nasıl? Yine öğretici ADC serisi olacak. Mesela şu an Corki'nin gücünü gösteren bir video olacak. Bu gerçek. Bir de yayın özeti olacak. Şu an yayında ne alemdeyiz peki? 90 oyun attık. West'te oynuyoruz. Master 350 LP olmam lazım. Challenger Grandmaster'larla oynuyoruz. Yayınlar herkesi beklerim. 2 günde bir gelecek videolar. Aha. Videolar 2 günde bir gelecek. Sebebi ise ben günde 7-8 saat yayın yapıyorum arkadaşlar her gün. Sabah 10'da açarım. Akşam 5-6'ya kadar. O yüzden 2 günde bir kafi gördüm. İşte destekleriniz artarsa like'lar, yorumlar. Teşekkür ederim şimdiden. Hani bunlar artarsa her gün çekmeye çalışırım. Gerçekten çok. Bu öldü. Ha, bu hasar hiç normal değil. Görüyorsunuz mu? Bu karakteri kesin oynayın. Ben de main hesabımda oynadım, denedim. Şimdi geldim hem bilgilendirme videosu çekiyorum. Bu arada Zümrüt Platelo TR'deyiz. Zaten biliyorsunuz bu hesabımızı. TR hesabımız. O yüzden videolar öyle gelecek. 2 günde bir biz emek vereceğiz.
Tamam reis, bu kadar abartmaya gerek yok. Yani anladık sen.
Yayınlara gelin abi. Yayınlarda West Challenger, Grandmaster e-sporculara karşı oynuyoruz. Sadece yüksek elo oynuyoruz. Öğretici serilerimiz Plat, Zümrüt Elo TR'de. Yayın özetlerimiz Westmaster 400, 500, 600 LP Elo'lar oluyor. Hepinizi beklerim. Şimdi bilgilendirme bitti. Oyuna geri dönelim. Abi
Çok şükür yarabbim.
Abi tuttuğumuzu keseceğiz ya. Şu an CS alacağız. Bir saniye. Bunun flash'ı yok. Valla Ekko biraz daha dayanırsa. Abi burada oyun bitti burada. Çok güzel move attık. Hemen takıma yardıma gittik. Gerçekten yeni sezonda öküz gibi güçlü. Hepinize öneririm. Doşlayamadık. Şimdi can biçen collector yapacağız buna. Son bir tane EBD alacağız. Yani gördüğümüzde tek atacağız. Burada lane'i alacağız. Buraya freeze atsak atamayız. Nautilus'un tuttuğunu keseriz bu arada çok rahat. 4-0 olmuşuz bu arada muhabbet ederken. Bak istediğine bak, keseriz ha. Vurduk, geri çıktık. Abi bu hasar normal değil. Daha bende pırıltı yok. Adam akıllı item yok. Şu hasara bakın. Hem true damage atıyoruz. Hem zırh büyü direnci kırıyoruz. Şöyle bir tane Q atsak. Güzel. Q fullüyoruz bu arada. Ya W skill'imiz de çok güçlü. İleri doğru atılıyoruz ya. O büyü hasarı vuruyor geride bıraktığımız yere. Rakip oraya gelirse dümdüz ölüyor zaten. Tutamıyor. Q skill'imiz de lane'i pushlamak için çok yardımcı. Abi yine öldü bu. Şöyle terse bir flash atsam. Oho, Leona da kaldı. Onu kesebilir mi? Onu keserse müthiş. Tamam, öldü. Orada çok güzel flash attık. Peki o flash atmamın sebebi neydi? Adam arkamızdan flashla gelirse ve geldi de en azından bir iddia çıkarırsak zaten öldük, adam da ölsün diye. Ama Leona'ya gitmesi daha güzel oldu. Bir de üstüne flash'ı yok. Tamam, lane'imiz burada kaldığı için yine bize pushlayacak. Özlemişim abi YouTube'a video çekmeyi. Yani YouTube'u videosuz bırakmak inan istemiyorum. Şimdi buna aklın hayalinin durduğu bir damage at. Sadece 2 auto attack attım bu arada ve E'yi açtım. Q'yu da açsam yarı canı giderdi. Aha, gank yedik bu arada. Adam 6 level. Oynayabilirsin aslında. Buralara yavaştan... Aa, Z de gelmiş. Oha. Bunlar Nautilus oynarsa bence kesebiliriz. Zed ne yapıyor burada ya? Adamlar 4 kişi gelmiş bir anda. Zed de gelmiş buraya. Bu gelecek gibi sana. Biraz öne git. Adamlar direkt 4 kişi çöktü bota. Oynayabiliriz. Şu E'sine doş attık Leon'un. W ile geri çıktım. Roket attım. Öldü. Burada çok güzel pozisyon aldık. Leon'un E atacağı belli. Lee Sin'in gireceği belli. Hani Jax gelmese bile %90 keserdik onları. Güzel. Şimdi can biçeni aldıktan sonra asıl hasar kaynağı o zaman çıkıyor. Bir tane plate alıp gitsek süper olacak da. Yok değil mi, alamıyoruz. Leona bize girecek belli. Manamı harcamıyorum. O adam bize gelecek gibi duruyor. Evet. Ya o kadar güzel baitliyoruz ki adamları. E'yi açtım. Hı, ultilik manam olsa.
Güzel. Abi bu kadar basit. Adam hiç acele etmeye gerek yok ya. Ya adamlar 4 kişi gel. Burada tek yaptığınız pozisyon almak. Abi ADC oynarken sakin olun. Hani Samira falan değilseniz hani böyle canavar. Sakin olun. Zaten adamlar illa hata yapacak. Şimdi can biçen bitti, bir tane kazma alıp direkt buradan bota iniyoruz. Videoların 2 günde bir geleceğini söylemiştim değil mi kankalar?
E-Devlet'te bile bu kadar doğrulama yok.
Güzel. 30 CS atmışız adama. Şu an inanılmaz bir hasar çıkar. Şu Q'la lane'i pushlamak çok güzel. Şöyle bir tane atıyorsun, vuruyorsun, pushlanıyor. O Leona girecek gibi duruyor değil mi? Arkaya W ile çıktım. Nautilus bir hook daha atarsa. <laughs> Abi silindi çocuk. Yemin ederim çok güçlü, bunu oynayın. Ben kendi hesabımda oynadım. Master Elo'da. Gerçekten hoşuma gitti. Videosunu çekmek istedim size. Güzel. Buradan görevleri de alalım hemen. Tamam, buraya vurmak daha da troll olur. Yani bu arada her ayın 10'unda 10-15 arası 8 aydır sponsorumuz var. İtem satış. Her kaybettiğim oyun 460 RP veriyorum. Ve total 15 kişiye veriyoruz. O yüzden her ayın 10'u 15'i yayınlara gelin mutlaka. Zaten açıklamada falan vardır. Güzel. Yayınlara mutlaka gelin. En büyük destek o. Ve videolara artık daha çok like abanmanız lazım. İş başa düştü. Güzel ADC görevini aldık. Şunu tamamladık. Bot artık oraya indi. Yani bu kuleyi alasım yok. Ya ben bunu almadıkça adamları daha çok keseceğiz. Bizim takım ne yapıyor? Biraz oraya bakabiliriz. Ama bu adam gelmiyor. Yani gelmemesi en mantıklı. Buradaki bütün kaynakları alacağız. Karşı jungle'da geri düşüreceğiz şimdi. Adamlar bota gelirse ölür. Evet, Zed geliyor. Bence burada bekleyip Zed'e bakabiliriz. Zed'in durumu nasıl? Kesemez herhalde bizi. Adam hala wave kaybediyor. Vallahi öğretici ADC videosunu izleyen, kite rehberi lane bilgisi videosu çekmiştim ya. Onu izleyen vallahi şu an hakim konuya ne yaptığımıza dair. Vallahi istediğiniz zaman bakabiliriz. Tekiz bu arada, doğumuz yok. Tam 9 level olduk. Q'yu 5'ledik. Deli güçlüyüz. Nautilus'un tuttuğu bir anda bayılabilir. Şunun kemik zırhını alacağım. Ha, Leona'ya bile bu hasarı atıyorsak. Lee Sin de geldi. Ben buraya oynamak istiyorum. Buraya tutarsa bir anda ölür. Birinin tutması yeterli öldürmemiz için. Şimdi bu adamlar bize gelecek muhtemelen. Şöyle Q'yu attım. Zaten Jax da var yanımızda. Dert değil, şu an çok güçlüyüz. Burada bir şey çıkacak agacım. Geri çıktım. Tamam, Zed'i sildik. Leona'ya vuruyorum. Leona'ya vuruyorum.
Onu da sildik. Şöyle aldık. Ah. Enti enti. Abi şu hasarı görüyorsunuz mu? Gerçekten oynayın bu şampiyonu. Harbiden çok güçlü. Daha hiçbir şey yok bir de bize. Aha Jax. Aldık aldık aldık, güzel. Jax'ı honor atacağım. Güzel. Abi aha buna da oynarız oynarız oynarız. Oynarız. Arkada arkadan Nautilus görmedi galiba hala. Şuna slow atacağım. Vallahi gelirse bayılır. E atacak. Şöyle geri çıktım.
Sen kahin misin?
Q'la bakabilir. Biraz daha geri çıkıyorum. Biraz daha. Yani. Abi çok güzel oynadık. Bak bu da pozisyon almadı. Adamın atacağı belli. Artık yapacak bir şey yok. Ve bize skill'lerini atacak. Bu tam 3200 gold'u mu? Oynarım bu arada. Kafa ata ata oynarım. Gir gir koyun gir. Direkt W ile koydum. Bunu da alsak. Vallahi red'den slow atmaya çalışıyorum ama. Tık. Oynayın oynattırın abi. Çok güçlü. Şimdi belki dersiniz işte Plat Zümrüt Elo'da oynuyorsun TR'de. Bir, zaten bu düşük bir elo değil. Bronzda falan çekmiyoruz. İki, ben main hesabımda da zaten her gün yayında Corki net bir kere tıklıyoruz. Şöyle yaptık, bunu yaptık. Şimdi istediğimiz yere geldik. Şimdi istediğimiz yere geldik, hasara bakın.
İstediğimiz noktaya geldik.
Şuradan red'i alalım hemen. Keşke FF atmasalar ama atacaklar ya. Beni bu tatmin etmedi. Yayınlara gelin oradan. Evet, adamlar FF attı. Tamam, hem bilgilendirme videosu olsun. Oyun bitti, bana ping atıyor. Hem bilgilendirme videosu hem Corki'nin gücü. Ama merak etmeyin, bir tane daha çekeceğim. Söz, bir tane daha çekeceğim. Şimdi hasara bakalım hemen. Bu arada takımdaki herkese 10 atacağım. Güzel, Gold 1 57 LP olmuşuz. 6000 biliyoruz gidiyoruz. Zaten oynamıştık bunları. Plat Zümrüt diye giderse Master'a kadar götüreceğiz. Yorumları açayım. Yorumlarda fikrinizi belirtin. Şöyle yapalım, böyle yapalım işte. Desteklerinize ihtiyacım var. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki video görüşürüz. Bay bay. Yaşayamadıklarımız içimde.